Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yebqa ahadun yevme arafete fi kalbihi mithqalu zerreti min imanin illa gafarallahu leh. Efendimiz Aleyhisselam Allahu Teala Arefe gününde kalbinde zerre ağırlığınca imanı bulunan herkesi bağışlar. Onun üzerine bir adam şöyle dedi. Fekâle raculun eli ehli muarrafin ya Resulallah em linnâsi âmme fekâle bel linnâsi âmme. O sahabi, ey Allah'ın elçisi, bu belirli kimseler için mi yoksa genel olarak bütün insanlar için mi dedi. Efendimiz Aleyhisselam bilakis bütün insanlar için buyurdular. Ebu Rabi' el-Hanzali'nin rivayeti şöyle dedi. Salleytu ma'a İbni Umar'a fekultu lehu tusalli bina merreten ve la estebinu vechhe ve sahibi iza sellemt. Ve tusalli merreten fe iza sellemte ara enne şemse kad tala'at. Fekale hekeza ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli. Fe ana uhibbu en usalliye kema ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli. İbn Ömer ile beraber namaz kıldım. Ona sen bazen bize namaz kıldırıyorsun. Selam verdiğinde arkadaşımın yüzünü bile seçemiyorum. Bazen de namazı kıldırıyorsun, bakıyorum ki güneş doğmuş dedim. O da ben Peygamber Efendimiz'i böyle namaz kılarken gördüm. Resulullah Aleyhisselam namaz kıldığında gördüğüm gibi namaz kılmayı seviyorum. Anlaşılan şu, bazen imsak vaktinden hemen sonra demek ki sabah namazını kılıyor ki insanlar birbirlerinin yüzlerini göremezler o zaman. Bazen de güneş doğmaya yakın kılıyor. İşte namazı bitirdikten sonra ne olmuş oluyor? Güneş yükselmiş oluyor ya da insanlar artık birbirlerini yüzlerini seçebilecek hale geliyorlar. Osman bin Abdullah bin Süraka'nın rivayeti, Hafs bin Asım rahimeullah şöyle dedi. Abdullah bin Ömer'in bulunduğu bir yolculukta Hafs bin Ömer beni nafile namaz kılarken görünce Hafs İbn Ömer'i kastederek şöyle dedi kendisine. فقال حفص إن أخا لك نهى عن هذا يعني ابن عمر فسألت ابن عمر فقال رأيت النبي الله صلى الله عليه وسلم لا يصنع ذلك في السفر لا يسبح قبل الصلاة ولا بعدها. قال قلت أصلي بالليل؟ قال نعم، صلي بالليل ما شئت على راحلتك حيث توجهت بك.
İbn Ömer radıyallahu anhu diyor, onu kastederek senin bir kardeşin bunu yasakladı. Ben de bunu İbn Ömer'e sordum. O da ben Resulullah Aleyhisselam'ın yolculukta böyle yaptığını görmedim. Namazın ne öncesinde, yani farz namazın ne öncesinde ne de sonrasında nafile namaz kılıyordu Aleyhisselam. Yani Efendimiz Aleyhisselam ne namazın öncesinde ne de sonrasında sünnet namazı kılmadığını görmüş sahabe. Ben de dedim ki geceleyin nafile namaz kılayım mı? O da evet, geceleyin dilediğin gibi bineğinin üzerinde, bineğin seni nereye çevirirse çevirsin namaz kılabilirsin dedi. Çünkü sünnet namazlar da hem kıyam şartı yok. Kişi namaza durduktan sonra bineği hangi tarafa dönerse dönsün ondan dolayı bir şey de gerekmez. Yani o şekilde de kılabilir. Abdullah İbni Ömer'in rivayeti, Efendimiz Aleyhisselam diyor minberde insanlara hutbe verirken şöyle dedi. La ta'tu la ta'tuna Allah yevmel kıyameti bi şey'in huve afdalu min salatikum ela ve inna salatel leyli mesna mesna fe iza khifte subha fevahide. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna namazınızdan daha üstün bir şeyle gelemezsiniz. Dikkat edin, gece namazı ikişer ikişer kılınır. Eğer sabah namazın girmesinden korkarsanız o zaman vitir namazını tek bir rekat olarak kılın buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselam. Safvan bin Muhriz el-Mazini'nin rivayeti şöyle dedi. Kuntu âkhidun biyedi ibni Umar'a iz arada lehu raculun fekâle keyfe semi'te Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu fi'n necve yevmel kıyame fekâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah azze ve cel yudni minhu'l mu'mine hatta yada'a aleyhi kenefe ve yesturuhu minen nas feyekulu ta'rifu zenbe keza feyekulu na'am ya Rab. İbn Ömer'in elinden tutmuştum diyor. O sırada onun önüne bir adam çıkıp Resulullah Aleyhisselam'dan kıyamet gününde necva, necva kul ile Allah arasındaki gizli konuşma hakkında ne duydun diye sordu. O da şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle derken işittim. Allahu Teala mümin kulunu kendisine yaklaştırır, rahmet kanatlarını onun üzerine koyup onu insanlardan gizler. Sonra da ona şu günahı biliyor musun der. O da evet ya Rabbi der. Feyekulu ata'rifu zenbe keza feyekulu na'am ya Rab. Feyekulu ata'rifu zenbe keza feyekulu na'am ya Rab. Hatta iza qarrarahu bizunubihi ve ra'a fi nefsihi ennehu kad helek feyekul fe inni kad gafartuha lekel yevm feyu'ta kitabe hasenatih ve emmel kuffar vel münafikun feyekulu el-eşhad haulâi ellezîne kezebu ala rabbihim elâ la'netullahi alel zalimin.
Allahu Teala ona tekrar sorar. Bu günahı biliyor musun der. O da evet ya Rabbi der. Bu günahı biliyor musun der. O da evet ya Rabbi der. O kişi kendisini helak olacağını düşününceye dek Allahu Teala ona günahlarını ikrar ettirir. Sonra da bugün onları senin için bağışladım der. Ardından ona iyiliklerinin defteri verilir. Yani günahları silinir, sadece iyilikleri ona verilir. Kafirler ve münafıklara gelince onlar hakkında da şahitler, işte bunlar Rablerini yalanlayanlardır. Dikkat edin, Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir derler. Rabbim bizleri muhafaza etsin, günahlarımızı bağışlasın, sevaplarımızı kat kat arttırsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.